Gel. Hayır. Hayır. Bunlar böyle bir aşağı bir yukarı <laughs> koşuyorlar iki saattir burada. Sabahtan dışarıdaydılar. Sonra öğlen vakti biraz içeri aldım saat öğleden sonra. Isınsınlar diye. Soğuk çünkü. Ayas ne yapıyorsun? Kimle uğraşıyorsun orada yine? Çekil. Kim var? Bakayım kimi gördün? Bizim kedi onlar. Kızım. Hayır Ayas. Ayas. Geliyor, odun nerede? Benim odunum nerede benim odunum? <laughs> Ben buna kovalamak için odun gösteriyorum. Odunlarım var ya. Ayas gel. Gel sen. Gel kızım. Gel, bırak onu. Bizim kedimiz o. Kardeşim stres yaratmayın. Çok güzel oldu burası. Uy çok güzel oldu çok. Gel. Biz gidelim hadi gel. Gayet güzel. Bu çok seviyor karı. Börücük. Börü beni sinirlendirdi değil mi? Gel Ayas. Ayas. Oo, harika. Çok güzel her şey. Allah'ım bereket olsun inşallah hepimize. Memleketin her tarafına kar yağdı. O kadar kuraklık muraklık derken hep bize son anda Hızır yetişiyor ya. Onun gibi bir şey yine herhalde. Yani şükredelim. Hani o milletin ötekileştirip nefret diliyle e, kınadığı, hayvanları besleyen, merhamet sahibi, vicdan sahibi insanlarımız var ya, ellerinde poşetler, emekliler, ellerinde poşetler, hayvanseverler veya kendilerini bu işe adamış e, erkek insanlarımız da var. Sadece kadınlar değil ki, bir sürü e, erkek var yani hayvanları korumaya çalışan. Ondan sonra inanın bana onların hatırına, hani başka türlü bakış bu farkındaysanız. Hani onlar e, köpekler aşılanmadı, e, kuduzdan ölen oldu, suçu, sorumlusu belediye, aşılaması gerekir. Hayvan mı suçlu hastalıktan? Ondan sonra e, birkaç tane e, insana zarar verdiler, öldürdüler veya yaraladılar. İşte soruna sebep o, bu kabul edilir bir şey değil. Tabii kimse bunu istemiyor ki zaten ama bunun için tutup da rastgele hayvanları en, en sakinlerini, en sosyalleşmişlerini oradan buradan toplayıp e, iğrenç çöp topluyormuş gibi çöp preslerinde ezip veya can, yarı canlı yarı baygın gömüp e, veya e, üst üste barınaklara sokuşturup e, orada birbirlerini öldürmelerini, birbirlerini yemelerine sebep olmak. Bunlar normal şeyler değil ya. Bunlar, bunları örten işte o besleme. Mazluma el verenler. Bak bunu iyi düşünsün herkes. Bunu buradan söylüyorum herkese. Yetkililer dahil.
Hedef gösteriyorsunuz insanları, gösteriyorlar. Akılları sıra e, onlara destek verir. Kimse insan ölmesini, insan yaralanmasını falan istemiyor. Kimse de sokaklarda başıboş hayvan olsun istemiyor zaten. Hepimiz yırtınıyoruz ki bunları yuvalar bulalım diye. İlanlara bakın. İlanların çoğu, paylaşımların çoğu bütün de birçok dernekte yuva arama ilanları. Siz kısırlaştırmayı emniyet altına alacaksınız. Siz aşılamayı yaptıracaksınız. Bunu sağlayacaksınız. Barınakları insani bir seviyeye getireceksiniz. Bunlar canlı arkadaş. Bunlar her lafı anlıyorlar. Bunlar acıyı biliyorlar. Bunlar sevinci biliyorlar. Bunlar gelişmiş varlıklar. Bunlara böyle davranılmaz. Bunun karşılığı var. Ee, barınakları yapacaksınız. Barınaklara güzel güzel gezi, gezi, hayvanat bahçesine gitmiş gibi gezebilir olacağız. Ee, unuttum şimdi, bir yerde Amerika'da falan olabilir, bir yerde barınak yuvalandırılacak olanlara, talip olanlara oturtuyorlar bir salona. Hayvanlar gelip işte birilerine yöneliyor. Onlar seçiyorlar yeni yuvalarını, yeni ailelerini. Çok güzel bir uygulama. Ya insana benzer bir ortam olması lazım. İnsan için uygun bir ortam olması lazım. Biz istemiyoruz lüks filan. Yok bilmem kütüphaneler filan. Buna gerek yok. Hayvanların ihtiyaçlarını sağlayacak, hizmetlerini verebilecek bir sistem. Genel doğal bir yaşam alanı olması tercih. Ama çöl değil yani. Bir tane ağaç olmayan yaşam alanı olmaz yani. Bunu yapıyorlar. Nerede ücra yerler? Gözden ırak, gön, gözden ırak. Niye hayvanları uzaklaştırıyorsunuz insanların yaşamından? Neden? Onlar vebalı mı? Hayır, vebalı olan insan bir kere. Davranışlarıyla, yaptığı hatalarla, düşüncesizliğiyle, bencilliğiyle, kendinden ibaret görmesiyle bir sürü şeyi. Yani bu dünyayı bu, bu canlılarla paylaşıyoruz. Onlar bizim yaşamdaşlarımız. Allah yarattıysa var bir sebebi, biliyordur. Size mi soracaktı? Ee, yaratırken. Zarar vermemesini sağlamak insanın sorumluluğunda, hayvanın sorumluluğunda değil. Onun bir yapısı var zaten, fıtratı var, terkibi var. O onun doğasının gereğini yapıyor zaten sadece. Kısırlaştırmazsan testosteron yükselir. Sürü içinde ise kavga gürültü çıkar, saldırganlık artar. Bu kadar basit. Üstelik insanda da aynı şey geçerli. Dolayısıyla kısırlaştırma önemliydi. yirmi sene belediyeler kısırlaştırma yapmıyor. Bir tane kimse de çıkıp şimdi her dakika onu bunu şikayet edenler, barınaklara aldırtanlar, yok kokuyor, yok bilmem işte saldırıyor, yok bilmem ne yapıyor diyenler. E, neredeydiler yirmi sene? Niye şikayet etmediler belediye kısırlaştırmıyor diye? Belediye aşı yapmıyor sistematik olarak diye niye bir tanesi açıp da şikayet etmedi? Veya yetkililer neden bu adamları denetlemedi? Bana bunu anlatsın. Birileri bana buna cevap versin lütfen. Yok öyle ya ama. Hiç alakası olmayan, masumun masumu, dünyadan haberi olmayan, insanın ne haltlar karıştırdığından farkında bile olmayan bir canlı türünü alıp kitlesel olarak yok edemezsiniz. Benim bildiğim bu.
Bunun karşılığı olacak, ben size söyleyeyim. Ülkemizde yaşayan iyiler, merhamet sahibi insanlar hatırına yine Allah kar yağdırdı bize.